Merhabalar tekrardan. Ben biraz önce Doğan Cüceloğlu'nun bir kitabıyla alakalı 10 dakikalık bir video çekimi yaptım. Onu fazla uzatmak istemedim. Çünkü insanlara bazı konuda bazı şeylere de ulaşmak için kısa videolar çekmek gerekiyor. Ki insanlar bazı şeyleri izlesinler. Öyle söyleyeyim. Şimdi çok önemli, beni çok insanların izlemesi çok önemli değil ama bazen de bazı şeylere de ulaştırmak istiyorum. O yüzden yani şimdi benim anlatmak istediğim insanların, mesela size bir soru sormak istiyorum. Bu videoyu izleyen insanlara sormak istiyorum. Hayatlarındaki yaptıkları, yani hayatınızda neyi değiştirebildiniz? Neyin farkına vardınız? Farkına vardıktan sonra o değişti. Yani yaptığınız bir hata ya da evet ben bunu hata yapıyorum, hata olarak yapmışım deyip de bir değişim yaşadınız mı? Yani böyle bir genel bir soru soruyorum. Ya da sizi rahatsız eden, hoşunuza gitmeyen bir huyunuz var. Onu yapmaktan da hiç hoşlanmıyorsunuz aslında. Atıyorum çok titizsiniz. O titizlik sizi çok rahatsız ediyor. Ondan hiç hoşlanmıyorsunuz. Sizin için üzerinize çok büyük bir yük olmuş. Ama ondan da vazgeçemiyorsunuz. Zaman içerisinde bundan kurtulduysanız nasıl kurtulduğunuzu bilmek istiyorum. Mesela ben şöyle söylüyorum. Titizlik dedik. Aşırı temizlik yapan insanlar var. Sürekli sürekli silen, temizleyen, sanki her yer kirliymiş, mikrop, bakteri varmış gibi düşünen insanlar var. Mesela bunun nereden geldiğini, neyle alakalı olduğunu. Yani ben çok temiz titiz bir insanım. Çok temiz bir kadınım ya da erkeğim. Ondan mı diyorlar, yoksa bunun altında yatan etkenleri veya sebepleri araştırıyorlar mı ya da merak ediyorlar mı? Bunu araştırmak için, merak etmek için o yaptığınız şeyden rahatsız olmanız gerekiyor. Rahatsızlığını duymanız gerekiyor. Duyduktan sonra belki o soruyu kendinize sorabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama benim çevremdeki olan insanlarla sohbet ettiğimde şikayet ettikleri huylarla alakalı bunun altında yatan sebepler nedir? Hiç bunu kendine sordun mu dediğimde yok, öyle bir soru hiç aklıma gelmedi diyorlar.
Şöyle söyleyeyim. Hoşunuza gitmeyen bir huyunuz varsa, çevredeki insanlar çok şikayet ediyorsa bazı şeylerden, işte dedi, yani temizliğiniz, çok konuşmanız, yalan söylemeniz, bazı konuları abartmanız ya da hiç anlatmamanız, hiç abartmamanız, her şey olabilir. O rahatsız ettiği insanların, çevrenizin rahatsız olduğu şeyler varsa, siz de bundan şikayetçiyseniz, hoşunuza gitmiyorsa, bunu değiştirmek istiyorsanız bu soruyu kendinize sorun. Neden? Bu nereden geliyor? Ben şöyle bir örnek vereyim. Suçluluk duygusu. Birçok insanda var bu duygu. Suçluluk duygusu insan üzerine gerçekten çok büyük bir yük. Çünkü belki bilmiyorum ama genelde anne ve babalarda bu çok var. Çocukları eğer sağlıklı bir yetişme evresini atlatamamışsa ya da belirli, yani sonuç kötüyse, okumamışsa çocuk, işte vatana millete hayırlı bir çocuk olmamışsa bunun nereden kaynaklandığını şöyle kendilerini suçluyorlar. İşte ben iyi bir anne olamadım, iyi bir baba olamadım, çocuklarımla ilgilenemedim, çocuklarıma bakamadım diye düşünebiliyorlar. Suçluluk duygusunu ben çok düşündüm. Çünkü ben bunun için doktorumda en az 4 seans, 5 seans yaptım. Çünkü seanslarım bitmek üzereyken kendisine dedim ki birçok konuda biz başarılı olduk ama ben hala suçluluk duygusunu üzerimden atamadım. Ben bunu nasıl başarabilirim? Nasıl yapabilirim? Yani bunun nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını nasıl bulabilirim? Doktorum bana çok enteresan bir şey. Yani ben bunu birçok insana anlattım ama birçok insan bunun ne olduğunu pek bilemedi. Ben bilmiyorum yani. Çünkü hipnoz değil, kendimdeyim. Bana dedi ki gözlerini kapat. İşte sana dedi Özlem veya Bayan Özlem ya da Hanım Özlem, yani Türkçe'ye çevirdiğimde işte hanımefendi, işte soyadını kullandı. İki şey sıfatla sana sesleneceğim dedi. Gözlerimi kapattım. Fazla ayrıntıya girmeden anlatacağım. Özelim çünkü benim. Gözlerimi kapattım. Dedi ki şu anda dedi kaç yaşındasın? Benim ilk aklıma gelen 5,5 yaşında olduğum. Çünkü benim babam 5,5 yaşındayken ölmüştü. Ama ben Almanca 5,5 nasıl söyleniliyor bilmiyorum. Çünkü 5,5 saat söylerken farklı söyleniliyor. İşte rakamı söylerken biraz ben bunu söyleyemedim. O yüzden 6 dedim.
Dedim 6 yaşındayım. Dedi ki neredesin şu anda dedi. Size gerçekten çok enteresan bir şey. Neredesin şu an dedi. Dedim şu anda evimdeyim. Etrafında ne var dedi. Etrafımda dedim ağlayan insanlar var. Müziğin sesi biraz fazla açık. Ağlayan insanlar var. Niye ağlıyorlar dedi. Dedim babam ölmüş. Onun için ağlıyorlar. Sen ne yapıyorsun dedi. Dedim ben de insanlara bakıyorum, anlamaya çalışıyorum olan olayları. Dedi oradan çık. Şu anda kaç yaşındasın dedi. Dedim ki 11 yaşındayım. Ne var etrafında dedi. Dedim kimse yok. Benim anneannem var. Anneannen ne yapıyor dedi. Dedim anneannem bana kızıyor. Neden kızıyor dedi. Ben yaramazlık yaptığım için. Bizim yüzümüzden babamız öldüğü için. Bizim yüzümüzden annem hastalandığı için bana kızıyor. Bana dedik ki Bayan Uludağ Özlem'in yanına git. O anda anneannene ne söylemek isterdin? Ben de dedim ki o daha çok küçük bir çocuk. Sen onunla o şekilde konuşamazsın. Onun hiçbir suçu yok. Bu yaşananlardan, yaşanılanlardan Özlem'in hiçbir suçu yok. Anneannen ne dedi sana? Hiçbir şey söylemedi. Şimdi ne yapmak istersin dedi. Dedim ki Özlem'i almak isterim. Nereye götürmek istersin dedi. Evime getirmek isterim dedim. Al Özlem'i eve getir dedi. Özlem şu anda ne yapmak istiyor dedi. Özlem uyumak istiyor dedim. Çok yorgun. Onun için uyuyup dinlenmek istiyor. Dedi ki onu yatağa yatır. Üzerine ört. Çık oradan. Şimdi bu anlattığım, biraz da sansürleyerek ayrıntıya girmeden anlattığım olay benim işte kesit olarak hipnoz olmadan doktorun beni yönlendirmesiyle yaptığı bir durum. Ama ondan önce doktor seanslarında beni rahatlatma, yani böyle işte gözlerini kapatıp beni yönlendirerek işte yönlendirip rahatlatma seansları yaptı. 10 dakikalık. Onların etkisi olduğunu düşünüyorum. Normalde ben gözlerimi kapatarak beni kimse yönlendiremez. Çünkü aşırı bir kontrol var bende. Ama orada onun biz dersini, ben dersini almıştım. Yöntemini öğretmişti bana.
Şimdi buradan yola çıkan olay bu beni düşünceye sevk etti. Nasıl bir düşünceye sevk etti? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Çocuklarımıza, bize, biz de çocuktuk. Sürekli bir suçlama, sürekli bir yük olarak görülüyoruz. Çocuk annenin babanın bir yükü. İşte anne baba onlar olduğu zaman gezemiyorlar, tozamıyorlar, meslek yapamıyorlar, rahat edemiyorlar, çok çalışmak zorunda kalıyorlar. Belki ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra çocukla alakalı kavgalar ediyorlar. Aslında mutsuzluğun sebebi, altında yatan sebep çocuk diye bunu yansıtıyorlar. Bunu çocuklar özümsüyorlar. Özümseyen çocuk suçluluk duygusu duymaya başlıyor. Bu içinde onun gittikçe büyüyor. Tabii bunu destekleyen nokta nokta tipler oluyor. İşte ben erken evlendiğim için bir tane küfür etmek istemiyorum. Nokta nokta bir tane tip 14 yaşımdan 21-22 yaşıma kadar sürekli beni suçladı. İşte yağmur yağmasından ben suçluydum. Her şeyden, ayrıntıya girmek istemiyorum çünkü konumuz bu değil. Her şeyden beni suçladı ve bu suçluluk duygusu benim içerimde böyle kocaman bir delik oldu. Yani ufacık bir olumsuzlukta kendimi müthiş suçluyorum. Diyorum ki sen böyle yapmasaydın bu böyle olmazdı. Sen salaksın, sen aptalsın, sen aptal olmasaydın bu böyle olmazdı. Bunlar yaşanmazdı. Sen zaten her zaman aptalca hareketler ediyorsun. Sürekli bir hakaret, sürekli bir aşağılama kendime. Şimdi bazı şeylere durdum, göz attım. Ben bunu bilerek ve isteyerek mi yaptım? Yani kötü sonuçlarını getireceğini bile bile mi yaptım? Hayır. Ben bir insana gerçekten bilerek ve isteyerek zarar verebilir miyim? Ya da verdim mi? Hayır. Bazı olayların benimle alakası var mı? Hayır. Buna benzer şeylerle bunların cevaplarını buldum. Şu bazı insanlar var, tamamen suçu hiç üzerine almadan karşı tarafı suçlarlar. Hiçbir şekilde o insanlar asla ama asla yapılandan suçlu değillerdir. Her zaman karşı tarafta bir suç vardır. Benim eski eşim böyle bir tipti. Hatta çocuklarına bile benim en küçük çocuğum yani 19 yaşına doğurdum.
Yani ilk çocuğumu 14, 15 yaşında doğurdum. İkinci çocuğumu 17 yaşında doğurdum. Üçüncü çocuğumu 19 yaşında doğurdum. Baba çocuklarına, çocuklar onlar hani belirli bir şeyler söylediğinde diyor ki bunları bana değil ananız olacak karıya sorun. Sizi o yaptı. Sizi ben istemedim, o yaptı diyor. Daha bu yeni yaşandı yani. Bu olay yeni yaşandı. Yani benim suçum yok, ben sütten çıkmış ak kaşığım. Ananız olacak karıyla muhatap olun. Yani aşağılık insanlar çok etrafımızda. Bunun yaşla alakası yok. Bunu söyleyen kişi 60 yaşında. 60 doğumlu, yani bu sene 60 yaşında. Aynen 60 yaşında da bu lafı söyledi. 60 yaşında lise mezunu. 18 yaşından beri Almanya'da yaşayan, Avrupa görmüş vatandaş. Bunu yapıyor. Bunu niye yapıyor? Şimdi otursa dese ki ya evet ben burada hata yaptım. Yanlış yaptım. Ben bunu yapmamalıydım. Ben böyle yapmamalıydım ya da ben böyle söylememeliydim dediği andan itibaren bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Onda bir şeyleri değiştirebilecek totoş olmadığı için direktman, otomatikman narsist bir şekilde karşı tarafı suçluyor. Dediğim gibi 14 yaşından 22 yaşına kadar, 21 yaşına kadar da suçluluk duygusuyla yoğrulduğunuz zaman bunun çocukluğu var, bunun işte gelmişi geçmişi var. Hepsiyle birlikte siz kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Zaman içerisinde bunun ne kadar yanlış olduğunu, saçma sapan bir şey olduğunu da görüyorsunuz. Tabii ki suçlu olduğum yerler var mı? Mutlaka vardır. Olmaması mümkün değil. Her ne kadar ben şunu söylüyorum, 14 yaşında evlenmiş olsam da evliliğimizin bazı şeylerini yaşam mutlaka benim de suçum vardır. Ben suçu üzerime alabilen ve bunun sorumluluğunu duyabilen ve bunu değiştirmek için mücadele edebilen bir insanım. İstesem şey diyebilirdim yani ben sütten çıkmış ak kaşığım, ben şöyle değil, hayır, mutlaka insanların karşılıklı diyaloglarında öyle ya da böyle biz karı koca olmuşuz, öyle ya da böyle biz bir evi paylaşıyoruz. Bir evlilik geçirmişiz. 3 tane çocuk dünyaya getirmişiz. Ben getirmişim yani. Onun bir faydası olmamış. Şeyler var öyle, balıklar var. Kendi kendini herhalde becerip kendi kendini hamile bırakan balıklar varmış. Öyle bir şeyim herhalde ben de. Kendi kendime affedersiniz becermişim. Kendi kendime o çocukları doğurmuşum. Tabii ki sorumluluğu benim almam gerekiyor ve benim bunlara cevap vermem gerekiyor. Suçluluk duygusuyla ilgili yaptığım mücadele benim bu.
Zor bir süreç. İnsanların birbirlerine ne kadar acımasız olduğunu görüyorsunuz. Yani şunu söyleyeyim acizane. Benim de 4 tane çocuğum var. Çocuklarımıza onlara yük hissettirmeyelim. Yüklermiş gibi hissettirmeyelim. İşte onların yüzünden meslek yapamadınız. Onların yüzünden hayatınızı yaşayamadınız. En önemlisi anne baba çocukları yüzünden çekilmez bir evlilik çekiyorlar. Çocukları yüzünden yaşanmayacak adamla veya kadınla yaşıyorlar. Hayatları gelip geçiyor. Yıllar sonra çocuğuna diyor ki ben senin için katlandım bu adama. Ben senin için katlandım bu kadına. Ve inanabiliyor musunuz? O çocuğun üzerindeki yükü tahmin edebiliyor musunuz? Anneniz, babanız hayatını mahvetmiş, çekilmeyecek bir hayat yaşamış. Ne için? Benim için. Çok büyük bir yük yani. Bu çok büyük bir borç. Benim için. Annem benim için hayatını mahvetmiş. Babam benim için işte imkansıza, olanaksıza dayanmış. Bunu çocuklarınıza yapmayın. Şunu kabul edin. Ayrılamayan anneler ve babalar. Siz istediğiniz için evlisiniz. Siz istediğiniz için berabersiniz. Hiç kimseyi bahane etmeyin. Milyonlarca ayrılmış anne baba var. Milyonlarca ayrılmış anne babanın çocukları var. Oluyor yani. Sizin çocuklarınız özel değil. Farklı değil yani. Mutsuz bir ailede çocuk yetiştirmektense kavga, gürültü, hakaret içinde daha sağlıklı ortamlarda daha sağlıklı, daha güzel çocuklar yetiştirebilirsiniz. Bu çocuklarınıza verdiğiniz suçluluk duyguları 40-41 yaşında, 50 yaşında, 60 yaşında bitmiyor, gitmiyor. İçinde böyle kara kara bir şey gibi çöküyor, gitmiyor yani. O yüzden bu çocuklarımızı suçlarken düşünmemiz gerekiyor. Ha, beni annem çok mu suçladı? Çok hatırlamıyorum annem beni suçladığını ama şöyle bir olay var. Bizim babamız ölmüştü. Bizim çevremizdeki insanlar işte teyze, dayı, belki komşular, çok fazla hatırlamıyorum. Babanız sizin yüzünüzden öldü. Babanız hatta intihar etti. Siz o kadar yaramazdınız ki artık adam size tahammül edemedi ve kendini öldürdü. Annemiz hastalanmıştı, psikolojik rahatsızlandı. Bakırköy Devlet Hastanesi'ne, işte ruh sağlığı hastanesi neyse oraya yatırıldı. Anneniz sizin yüzünüzden hasta oldu. Siz o kadar yaramazdınız, o kadar şeydiniz, o kadar şöyleydiniz ki kadının kafayı yedi en sonunda. Çıldırdı. Çıldırttınız kadını.
Bu insan, yani ben buna inandım. Babamın benim yüzümden, yani bizim yüzümüzden öldüğüne inandım, özümsedim bunu. Annemizin bizim yüzümüzden. Çünkü annemiz 4. çocuğa hamileydi. 3 tane küçük çocuğu vardı. 28 yaşındaydı babam öldüğünde. Erkek kardeşim hamileydi. Tabii ki tekrardan bir hayat kurması, 4 çocukla tekrardan bir yaşam sürdürmesi çok zordu. Bir yere gidemiyorsunuz, misafir olamıyorsunuz çocuklarla. Gerçekten çok zor. Ama bu benim suçum değil. Yani benim gezip tozamamam benim çocuğumun suçu değil. Bilinçli ya da bilinçsiz ben o çocukları bu dünyaya getirmişim. İsteyerek ya da istemeyerek. Çocuğa kalkıp da senin yüzünden şöyle oldu demek kadar aşağılık bir hareket yok. Ya da çocuklarınızın yani ben çocuklarıma işte baktım. Onlar için eziyet çektim. Onlar için ben kahır çektim. Yani bir gün de o çocuklar bana bunu ödemeli. Onlar da bana bakmalı. Böyle aşağılık bir düşünce yok. Ben bunu her zaman her yerde söylüyorum. Bizim öğrendiğimiz, biz çocuklara bakarız, büyütürüz. Büyüdüğümüzde anne baba kutsaldır. Bana göre de kutsaldır. Ama ben anneme bakma zorunluluğum yok. Mecbur değilim. Annem bana bakmak mecburiyetinde ama ben anneme bakmak mecburiyetinde değilim. Ha, bakarım. O benim insaniyetim. O güzelliği, yani işte zamanında annem bize bakmıştır. İşte zaman ben güçlendiğimde, o yaşlandığında benim de ona bakma gibi bir yükümlülüğüm var. Bana annem 11 yaşına kadar bakmaya çalıştı. Elinde olmayan sebeplerle. 14 yaşında ben evlendirildim. Ki 10'dan 11'den 14 yaşına kadar orada burada biz büyüdük. 14 yaşından sonra evlenince annem bana ne kadar bakmış oluyor? Hani belirli bir şeyi bitirmemiş oluyor. 14 yaşından sonra evlendiğim için anneme ne kadar, 14 yaşına kadar mı borcum var? Hani 30 yaşına kadar bakanlar, 25 yaşına kadar bakanlar çocuklarına daha mı borçlu oluyorlar? Yani saçma bir şey. O yüzden size belki bu biraz değişik gelebilir bu konuşma tarzım ama benim tamamen düşüncem bu. Çocuk yetiştirmekle alakalı bilinçli olmak gerekiyor. Sen seviştiğin için, anne baba olmak istediğin için o çocuğu dünyaya getiriyorsun. Sevişme demiyorum. Yöntemleri var. Anne baba olmak istiyorsan onların getirisi veya götürüsü var. Bu bilinçte de değilsen, bu olgunlukta değilsen, o çocuğa bakamayacaksan, o çocuğun ihtiyaçlarını yerine getiremeyeceksen de doğurma.
Doğurma. İnsanlar şimdi şöyle de bir olay var. Çocuk olayı çok enteresan. Geçen gün bu konuyu söyledim. Anne olmak istiyorsun, baba olmak istiyorsun ya da sevişiyorsun, istemeyerek çocuk çıkıp geliyor. Anne baba olmayı planlamadığın halde. Şunu söyleyemiyorsun. Ya ben şimdi istedim bunu ama hiç bana göre de bir şey değilmiş bu anne baba olmak. Ben bunu götüreyim geri vereyim gibi bir lüksün yok yani. Her konuda böyle bir lüksün var. Anne baba konusunda böyle bir lüksün yok. Baksan da bakamasan da yani psikolojik olarak bir şekilde o çocuğa bakmakla hükümlüsün. Ben anne olamıyorum, ben baba olamıyorum. Bana göre değil bu iş. Anne baba olmak herkese göre değil çünkü. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Maalesef çocuk gelmişse artık hiçbir şekilde kaçışınız, kurtuluşunuz yok. Durum bu. Yani olaylar bu. Umarım beni dinlerken zevk almışsınızdır. Selamlar, sevgiyle, mutlulukla, selametle, ne diyeyim? Hoşça kalın.